Bugünkü maça gelince e, hedefimiz zaten üç puandı. E, e, gruptaki durumumuza baktığımız zaman bugün üç puanla zaten e, garantilendik. Yukarıya doğru çıkma, ikinci tura çıkmak için. Oyun olarak belki çok iyi oyunu oynayamadık e, ama pozisyona gelince çok da pozisyona girdik. E, sonuçta at- atamadık. Yalnız e, Türkiye Kupası kupa maçlarında en büyük zaten caz- cazibesi bu oluyor. Küçük takımlar büyük takımlara karşı veya da iki aşağıdaki takımlar üst seviyedeki ç- takımlara karşı gerçekten iyi, iyi bir mücadele, iyi bir oyun sergileyebiliyorlardı. Şey, bunu zaten bugünkü örnek e, bu maç e, da diyebilirim. Benim tarafından bunu söyleyeceğim. E, Gerçekten e, yürekten tebrik ediyorum rakip takımımızda. Bizim kendi hedefimize ulaştığımız için mutluyuz. Sonuçta e, tek bir, ma- bir maç daha kaldı, Trabzon maçı. Yarınki Gümüşhane Trabzon maçına göre durumu belki daha da net o, olacak. Onun için e, hedefimize, hedefimize doğru e, ulaştık diyebilirim. E, artık tekrar e, cumartesi günü lig maçına e, dönmek zorundayız.